Selamun aleyküm, aleyküm selam kardeşim. Bu kanalda götümüzü başımızı açmıyoruz. Ana bacı küfür etmiyoruz. Kimsenin içeriklerini kopyalamıyoruz. Adam gibi videomuzu yapıyoruz. Delikanlı gibi izliyoruz. İçerisi PUBG Mobile Stüdyosu gibi kardeşim. Like atarak bize destek ol kardeşim.
Arkadaşlar hepinize yeni bir videodan selamlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyifleriniz yerindedir. Bu videomuzda sizlerle birlikte PUBG Mobile 3.6 sürümünde geçerli olan hassasiyet ve kontrol ayarlarımı paylaşacağım arkadaşlar. Bu ayarlar sayesinde pro olacaksınız arkadaşlar. Zaten bu benim kullandığım ayarlar çok fazla böyle acemiyseniz böyle acemilikten pro'ya falan geçiş yaptığınız zaman yani bildiğiniz gibi öyle yaptığınız zaman arkadaşlar bu ayarlar sizi pro yapacak kadar iyiler. Ben bunun bilgisini sizlere vereyim. Hemen örnek veriyorum. En ucuzundan arkadaşlar gördüğünüz gibi lazerimiz şu an şöyle sekiyor. Yani bildiğiniz gibi hiç sekmiyor gibi gözüküyor. Yani hangi yayıncının, hangi YouTuber'ın böyle hassasiyetleri var siz bana söyleyin. Bakın ezan da okunuyor. Siz Allah göre sala veriyormuş. Biri rahmet etmiş. Allah rahmet eylesin arkadaşlar. Lazerimize bakalım. Bakın kimin böyle sekiyor? Allah aşkına bana söyleyin. Yani kimin bu kadar iyi? Hem de biraz daha uzaklaşıp buradan deneyeceğiz. Şöyle buradan deneyelim arkadaşlar. Birazcık benim oynanışım kötü ama bence bu çok güzel. Şimdi 3x'e geçeceğiz zaten. 3x'e geçtiğimiz zaman zaten <laughs> görüyorsunuz LZ falan atıyor. Böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Bizim kontrol ayarlarımız da çok iyi. 4 parmak ayarlar arkadaşlar. Benim bu şey burada kusura bakmayın. Böyle bütün parmak şöyle birazcık uzaklaşalım. Çünkü sprey denemesi yapacağım arkadaşlar. Şöyle ilk önce holoyla başlayalım arkadaşlar. Bakalım nasıl sekiyor.
Bence sekmesi çok iyi. Daha zaman kaybetmeden lazerimize geçelim. Lazerimiz de çok iyi. Ben sevdim. Lazerden sonra 2x'i seven yok ama biz gene de yapalım. Her zamanki gibi. 2x'imiz de efsane arkadaşlar. Bunu adamı vurabilirsiniz. Örneğin adam 300 metre öteden 2x'iniz tek var. Yine vurabilirsiniz gördüğünüz gibi. Yani her neyse vuruluyor yani. 3x'e geçelim arkadaşlar. Hemen buradan deneyelim. Birazcık yükseğe atıyor sanki 3x'imiz. Aynen. Bu uzaktaki adama sıkılacak bir şey. Hatta biz ayaktayız. Gördüğünüz gibi zaten. Söylemeye gerek yok. Çok güzel sekmediğini görüyorsunuz. 4x'e geçelim. Ben bunu çok merak ediyorum. Bir de bizde eklenti yok arkadaşlar. Onun da bilgisinde olun. Eklentisiz paylaşıyorum ben bunları. Abi bu 4x'in güzelliği şaka mı ya? He? Bu 4x'in güzelliği şaka mı?
Şaka.
Vallahi şaka değil. Çok güzel. Bir kere daha deneyelim bakın. Abi bakın ya. Vallahi insan rahatlatıyor ya. Bunun güzelliğine bir kere daha bakın. Abi ben bir şey demeyeceğim. Eklentisiz. Kiminki bu kadar güzel bir hassasiyeti var siz bana söyleyin. Arkadaşlar siz bana söyleyin. Şimdi arkadaşlar benim bahsetmiş olduğum Shopier hesabımdaki dükkanımda gördüğünüz gibi buraya ben sizlerin istediği en güzel, yani işinize yarayan fandır, soğutucudur, klavye mouse'dur, kulaklıktır. Oyuncu ekipmanları ben en kalitelisini ve en ucuza bulup buraya koyacağım. Sizler de buradan gönül rahatlığıyla siparişlerinizi verebilirsiniz. Şu an benim mesela Dolphin 10 inç bu bir tane klavyemiz var arkadaşlar. İnanın bu klavye bazı yerlerde 1000 liraya satılıyor. Benim de içim acıyor yani niye gidesiniz buna 1000 lira veresiniz yani 600 lira varken ya da ne bileyim 500 lira varken belli mi olur? Belli olmaz arkadaşlar. Siz istediğiniz yani istediğiniz bütün ürünleri yazın. Yani bu videonun yorumlar kısmına yazın. Orada ben sizlere hemen bulup en ucuzunu buraya, ama ucuz derken de yani kaliteli olacak, böyle en sağlamından olacak. Sadece en ucuz siteden bulacağım arkadaşlar. Onun da bilgisini sizlere söyleyeyim. Onu bulduktan sonra sipariş vereceğim kendime ve sizlere güzelce net paketleyip güzel bir şekilde size olan hediyemi de içerisine koyup sizlere gönül rahatlığıyla göndereceğim arkadaşlar. Bunun bilginize olsun. Shopier zaten bildiğiniz gibi buradan ürün satış aldığınız zaman çok güzel oluyor. Mesela bunu isteyen arkadaşlar vardı. Ben gördüm. Kablosuz klavye ve fare isteyenler olmuştu benim diğer bir videomda. PUBG Mobile'de klavye ve fare ile oynama. Örneğin bunu istediğiniz sepete ekle diyorsunuz ve alın diyorsunuz. Adres bilgilerinizi, telefonunuzu falan giriyorsunuz. Bu bilgiler bana geliyor. Ben bunu sizlere paketleyip güzel bir şekilde gönderiyorum. Örneğin bir fana ihtiyacınız var. Fanı da istiyorsunuz. Yorumlar kısmına yazıyorsunuz. Ben bu istediğiniz fanı en güzel, en kaliteli ve en ucuz yerden alıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Siz de buradan alıyorsunuz. Ben size gönderiyorum arkadaşlar. Bunun da olayı bu kadar. Hadi hemen kaldığımız yere geçelim. Abi bakar mısın ne kadar güzel. Hiç sekme yok.
Tam istediğiniz hedefe vuruyor. Bir de eklentisiz bakın ha. Eklenti yok. Tekrar buraya ateş edelim. Bunların adam olduğunu düşünün. Bunlar bitmiş. Vallahi bitmiş şu anda. Adamlar şu an bitmiş durumda. Şimdi 6x'imize geçebiliriz. 6x'imizi 3x'e çekmeyeceğiz arkadaşlar. Birazcık hassasiyetim iyi ama kontrolüm iyi değil. Onu sizlere söyleyeyim. Bence siz alışacaksınız bu hassasiyete. Abi sekmiyor, böyle bir şey olabilir mi ya? Yani gerçekten de sekmiyor. Şunun adam olduğunu düşünsenize, adam bitti gitti öldü. Yok oldu. Samet uçtu gitti. Samet uçtu. Vallahi şunun güzelliğine bakar mısın? Yeme de yanında yat anasını satayım. Bunu şey yap, bir de güzel bir telefonun olsun. 60 FPS, 45 FPS ve 30 FPS hepsi için geçerli. Şimdi bunu sizlere kanıtlayacağım arkadaşlar. İlk önce güç tasarrufu modunda kullanalım. Bakalım nasıl olacak. Lan ne oluyor lan? Abi ben size ne dedim? Allah aşkına. Lan. Pardon. 3x'e çekelim bir. Yok. En güzeli hangisi? 4x'ti evet. Abi ben size ne dedim? Allah aşkına ben bakın 5 FPS'de oynuyorum şu an. Güzelliğine bakar mısınız? Şimdi yavaş yavaş ortaya çekeceğiz. Bakın güzelliği görüyor musunuz? Abi kaç FPS olursanız olun bu hassasiyette var ya adamların anasını ağlatırsınız. Adamlar oyunu siler. Bakın size yemin ediyorum. Böyle güzel bir hassasiyet olur mu? Bakın arkadaşlar ben çok fazla zamandır oynamıyorum. Haftada bir oyuna giriyorum. Buna rağmen hassasiyetimin güzelliği şaka mı? Hassasiyetimin güzelliği şaka mı? Aşırı yüksek 45 FPS'e geçelim. Bu arada telefona çok fazla yüklendiğim için arkadan da bazı müsait olmayan yerlerim gözüküyor, kusura bakmayın. Abi 45 FPS'te var ya no 1 olursunuz. Size öyle söyleyeyim. Arenada marenada affetmezsiniz. Size ben öyle söyleyeyim. Bakın şimdi buna lan sekmiyor anasını avradını. Sekmiyor abi. 60 FPS'e gelelim. 60 FPS'te hiç sekmeyecektir. Valla sekmiyor ama 60 FPS'te sanki birazcık oynadı gibi ama şöyle uzağa at, sprey atalım. Abi vallahi yok. Siz bunu deneyin. Ben grafikleri ultra aşırıda seviyorum. Çünkü üzerime FPS veriyor. Bunu seviyorum ben bunu. Şunu bir deneyelim. 8x'imiz yok muydu? Şöyle bir noskop vuralım. Noskop mu oluyor? Ne oluyor? Bilmiyorum ama benim keskin nişancılığım da iyidir arkadaşlar. Yani askere gideceğim. Komando olarak yapacağım. Onun <laughs> bilgisinde olun. Bilmiyorum vallahi. Piyade çıktı da bizim askerlik.
Bakalım nasipte ne varsa. Abi valla güzel. Ben çok sevdim. Bakın sizler de deneyin. Pişman olmazsınız. Pişman olursanız zaten yorumlar kısmı bunun için var. Pişman olan insanlar için var arkadaşlar. Ayarları sizlere hemen göstereyim. Kodla uğraşamam, kusura bakmayın. Hassasiyete gelecek olursak lenste 3. şahıs 75, lazer 26, 3x 13, 6x 7, 1. şahıs dürbünsüz 65, 2x 30, 4x 11, 8x 4. Özel ayarları da kullanın arkadaşlar. Özel ayarları da hemen hemen aynısı. Ama bir tık 74, 70 zaten siz buralara ekran görüntüsü alırsınız. Kamera hassasiyeti serbest bakışı var. Bunları da alırsınız arkadaşlar. Hemen buradan jiroskopa geçelim. Jiroskopu da görüyorsunuz zaten. 383, 280'de kullanıyorum buraları. 4x falan filan zırt pırt buraları aldığınızı gösteriyorum. Şimdi butonları isteyecek insan var mıdır bilmiyorum. Buton ben gene de vereyim ama arkadaşlar herkes kendi butonuyla oynasın. Bunun da bilgisinde olun. Ben gene de bunu paylaşacağım sizlere arkadaşlar. Yani ne olur ne olmaz ben gene de vereyim sizlere. Bunu şimdi vermeyeceğim. Video yükledikten sonra bakın video yükledikten sonra arkadaşlar ben açıklamalar kısmına kodu koyarım. Kendinize çok iyi bakın. Böyle videoların devamı için lütfen kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Başka bir videoda eğer Allah nasip ederse görüşmek üzere.